Müslümanların devletlerini yok ettiler. Şimdi Müslümanların cemaatlerini yok etmek istiyorlar. Yani Türkiye'de cemaatleri yok ettiğiniz zaman ortada İslam'dan eser kalmaz. Yani cemaatleri, tarikatları falan yok ettiğiniz yok edin. Bakın size deneyin şöyle şöyle yok edin. Bir yirmi sene otuz sene sonrasına bakın. Gözlerinizi kapayın şöyle ne olacak? Yani İmam Hatipleri var kılan, ilahiyatları var kılan, ilahiyatlara, İmam Hatiplere ruh veren şey neydi? O cemaatlerdi zaten. Yani o ehl-i sünnet vel cemaat üzerinden gelen, hakikat üzerinden gelen cemaatlerdi. O, o, o ruhu onlar verdiler. Yani onları istikamet üzerinde tutan şey, cemaat, İmam Hatipleri, ilahiyatları bir şekilde istikamet üzerinde tutan şey cemaatlerdi. Cemaatler vuruldu. İlahiyatların, İmam Hatiplerin itikadı bozuldu.
O derece net.
Net söylüyorum. Yani Diyanet'in, tarikatların, cemaatlerin, medreselerin birbirine omuz vurmamaları lazım. Birbirlerine omuz vermeleri lazım. Tam böyle bir zaman diliminden geçiyoruz. on beş Temmuz'da olan şey neydi? on beş Temmuz'da gitti. Tarikatlar, cemaatler tankların altına yattı. Başkaları değil. on altı Temmuz'dan itibaren ne oldu? Bütün televizyonlara fosilleşmiş generaller çıkardılar. Kemalist, fosilleşmiş Kemalist generaller çıkardılar. Bütün cemaatleri bombaladılar. Laikliği pompaladılar memlekette. Nasıl bir tezgah ya bu? Böyle bir şey olabilir mi? Yani ondan sonra bu ülkede Diyanet İşleri Başkanlığı yapmış adamlar çıktılar, dediler ki bizi ancak laiklik kurtarabilir. Abi bu kadar bu kadar savrulma bu millet kaldıramaz. Yazık yani, günah. yetmiş iki buçuk milleti ben laiklikle ayakta tutmadım. Kardeşim bir arada tutmadım. İslam'la bir arada, arada tuttum. Ben İslam bana yeter zaten. İslam'ı anlayabileyim yeter bana. Bakın bu ülkeden İslam'ı tasfiye etmek istiyorlar. Bu ülkeden, devletten İslam'ı tasfiye etmek istiyorlar.
Kim?
Müslümanları tasfiye etmek istiyorlar. Kim onu bilmiyorum. Yani burada e, küresel sistem bir, bir takım aktörler işin, işin içinde mi? Tabii ki işin içinde. Kim? Bunları konuşabiliriz. Kim ki cemaatler hedef tahtasına yatırıyor. Ya aptaldır, ya, ya salaktır veya asalaktır. O kadar söylüyorum. Çok özür dilerim. Ya salaktır ya da asalaktır. Cemaatler gittiği zaman bu ülkenin çocukları kime kalır? İki kuşak, iki kuşak çocuğumu kaybettim ben ya. İki kuşağını kaybetti bu ülke.
Son yıllar için mi söylüyorsun?
Son işte AK Parti iktidar döneminde iki kuşak gitti.
O ne demek?
Ben de nefes kalmadı bunu anlatmak için. İki kuşak gitti gitti. İslam'ı terk ediyor. İslam'ın ilişkisi sıfır. Sıfır. Böyle bir kuşak geliyor. Yani bu, bu ülkenin krem okullarına bak. Sıfır. İslam'ın eseri yok. Krem okullarına bak. Bu, bu sene üniversitelerin hiçbirinde oruç tutulmadı. Türkiye'de e, İslam'ın bir şekilde hayat bulmasını sağlayabilecek bütün omurgayı çökertmeye çalışıyorlar. Bunu bilelim.
Omurgayı.
Cemaatlerdir. Bu, bu omurga cemaatlerdir, tarikatlardır, tasavvuftur. Biz bunu konuşuyoruz. Cemaatlerin modern fırkaya falan dönüşmesini falan konuşmaya gerek yok. Bunları biliyoruz. Yani her şeye rağmen, bütün zaaflarına rağmen cemaatler çekilip gittiği zaman bu toplumdan tasavvufi tarikatları da başta olmak üzere zikrediyorum. Bu toplumda İslam'dan eser kalmaz. Yani laik eğitim kurumu, bu laik eğitim kurumunun bizi götüreceği yer gaya kuyusudur. Yani görüyoruz ne hale geldiğimizi. Cemaatler olmadan bu toplum varlığını, İslam'la ilişkisini kolay kolay sürdüremez. Bu seküler, laikleştirici, İslam'dan arındırıcı, e, İslami iddialarımızı yerle bir edici eğitim sistemiyle, medya rejimiyle, kültür dünyasıyla, entelektüel hayatıyla. Ama cemaatler kendine çeki düzen veremezse, cemaatler bunun hesabını veremez. Yani bir şekilde e, bizim, e, bir de şeye bakın, e, Türkiye'deki toplumdaki algıya bakın. Özellikle AK Parti tabanında öyle bir algı oluşturdular ki, yani cemaatler tukaka, yapmayın ya. Yani FETÖ'yle bütün cemaatleri aynı yere koyamazsınız. Böyle bir şey yok. Yani ontolojik olarak mümkün değil. Yani kasetçilik, montajcılık, şantajcılık yapan bir yere biz cemaat demeyiz. Örgüt deriz.